Yaşasın, yaşasın Kürt ve Türk halkların kardeşliği. Evet, ben yine bugün de yine aynı şeyi tekrar ediyorum. Yaşasın halkların kardeşliği diyorum. Çünkü biz Orta Anadolu'da bulunan, Türk'üyle Kürdüyle bir arada bulunan halklarız. Kardeşliğimizi pekiştirmek için yıllarca, yıllarca bu mücadeleyi veriyoruz ve bu günlere geldik. Hala 50 yıl önceki sıkıntı hala bugün de devam ediyor. Ülkemizde yaşanan bu sorunların bir sonucudur bu. Biz bunu asla kabul etmedik. Kabul de etmiyoruz. Mevlana bizim Konya'dandır. Hacı Bektaş Anadolu'dur. Mevlana ruhu vardır. Hacı Bektaş'ın ruhu vardır. Onların anlayışı vardır. Anadolu ruhunun anlayışı vardır. Kardeşlik ruhudur. Sevgi ruhudur. Hoşgörü ruhudur. Kim olursan ol gel dedikleri bir ruhtur. İşte bunun içerisinde Türk'ü de vardır, Kürdü de vardır, Çerkezi de vardır, Alevisi de vardır. Herkes vardır. Onun için bu ruhu asla kaybetmeyelim. Birlikte beraber bir takım çalışmaları yapalım. Bakın, 1071 Malazgirt Savaşı'nda beraberdik. 1514 Çanakkale Savaşı'nda beraberdik. Kurtuluş Savaşı'nda beraberdik. Çanakkale Savaşı'nda bugün Gölyazı'da orada bulunan şehitlerimiz Gölyazı nüfusuna kayıtlı 9 tane insanımız vardır. Biz hep beraber bu ülkeyi kurduk. Ama gel gelelim bu ülkenin kuruluşundan sonra tekçi zihniyet, bugünün sahip olduğu zihniyet, o zihniyeti yıkamadık. Yıkmaya da devam edeceğiz. Çalışıyoruz yıkılması için. Hala tekçi zihniyet, hala ötekileştirme zihniyet. Kendisine oy veren, kendisine beraber olan yerli ve millidir. Kendisinden olmayan ya teröristtir ya FETÖ'cüdür. Hayır bağlarsan bağla. Bunların sonu gelmiş, yol görünüyor. Bunları bu 14 Mayıs seçimlerinde evlerine şıpır şıpır göndereceğiz arkadaşlar. Bundan emin olun. Bunların sonu geldi. Ülkemizdeki yaşanan sıkıntılar, ülkemizdeki var olan sıkıntıları hepsini bertaraf ederler. Söyledikleri, bildikleri tek şey, bir işçimiz, bir köylümüz, biz toprağımızı ekmiyoruz dediğimiz zaman toprak gözünü doysun. Bir insanımız ya bu sağlık sorunlarımız vardır, doktorlarımız bu sorunları çözelim dediğinde terk edin ülkeyi der. Ondan sonra öğrenci gençlikler biz işsiziz dediği zaman biz sana mecbur değiliz iş bulmaya derler. Oya geldiği zaman da biz kardeşiz, biz birlikte bu ülkeyi koruyacağız derler. Sanki muhalefette 20 yıldır iktidarda olan onlar değil, muhalefette olan onlardır. Biz bunların yalanlarına, bunların o tür yolsuzluklarına artık karnımız tok. Onlara diyeceğimiz tek şey güle güle. Devam edin gidin. Bu ülkeyi artık siz yönetemezsiniz.
Biz burada Konya'dan yeşil solu bütün ülkemizi yeşillendireceğiz. Konya'dan bir milletvekili arkadaşlarımızla beraber birden fazla inan ki milletvekili çıkaracağız. Türkiye'den Ankara'ya da yeşil sol bayrağıyla Konya milletvekillerini göndereceğiz. Bundan emin olun. Bundan emin olun. Burada Konya bir tarım buğday ambarı derlerdi eskiden. Çiftçilerimiz artık tarımı ekemez, tarlalarını ekemez oldular. Hayvancılıkla uğraşan insanlarımız artık hayvanlarına beslemez, onları kesime göndermek zorunda kaldılar. Çiftçiler ki bizim buğday, arpa, saman yok, gider samanı Bulgaristan'dan getirir. Buğdayı gider savaş halinde bulunan Mısır'ı, buğdayı gider savaş halinde bulunan Ukrayna'dan, Rusya'dan getirir. Bir de göğsünü aça aça kabarda kabarda utanmadan sevinirler ki biz buğdayı, Mısır'ı savaş halinde olan ülkelerden getiriyoruz diye sevinirler. Savaşta olan ülkeye sizin vermeniz lazım, sizin. Sizin üretip o ülke, o üretmeyen o insanlara sizin vermeniz lazım ki tam tersini getiriyorlar. Biz et getiririz, eti ithal ederler. Bir çiftçiler der ki arpa buğday yok, biz ithal ederiz derler. Doktor yok der, doktoru dışarıdan getirirler. Dün de der televizyon seyrettiyseniz yalvarıyor. Artık doktorlarımız gelin diyor. Mühendislerimiz gelin diyor. Ne oldu? Hani sen bunlara ihtiyacın yoktu. Hani gidin göç edin gidin nereye giderse gidin diyordunuz. Bugün ne oldu da ihtiyacın oldu? Her şeye ihtiyacın var senin. Her şeye, bu ülkenin taşına da, toprağına da, mühendisine de, doktoruna da, siyasetçisine de herkese ihtiyacın vardır. Çünkü Türkiye mozaik bir yapıya sahiptir. Herkesi ezilenden, yoksuldan, fakirden her kesime ihtiyacımız vardır. İki çeşit insan yarattılar Türkiye'de. Biri tam zengin, kendisine bağlı, kendi burjuvasını yarattılar. Bu insanlar arabaya biniyorlar, güzel uçaklara biniyorlar. Bir kesim insanı da fakirleştirip, dilenci haline getirip kendilerine muhtaç ettiler. İşte bayramdan bayrama 2 milyon, ondan sonra kıştan kışa 2 ton kömür, makarna, o tür şeyleri bu insanlarımızı kandırıyorlar. Fakirleştirip kendilerine bağladılar. Ama üreten, emek veren insan asla bu ülkeden, bu yapılanlardan hiçbir zaman memnun değildir. Evet, evet, evet. Soğanı dahi geçenlerde örnek veriyor. Nasıl kırıldığını bile bilmiyor. Bir yiğidi muhtaç ettiler bir kuru soğana. O soğanı da kilosunu 30 lirada yaptılar. Şu anda muzdan daha pahalı. İthal muzdan daha pahalı. Onu da yiyemez olduk. Onu da alamaz olduk. O diyor ki bizim insanlarımızın soğana, patatese ihtiyacı yok. Tabii doğru. Kendisi bilmez o tür şeyleri. Havyar yer. Ondan sabah kahvaltılarını söyler. Çiğ sütü Şeylerin kaç para olduğunu bilmez. Bir hesaplarsın, bir kahvaltısı bir kişinin 1 milyondan az değil. Biz 1 milyonu nerede bulacağız? Onun için bunlara git diyeceğiz. Başka bir şey yok. Arkadaş 14 Temmuz, 14 Mayıs'ta onları göndereceğiz. Konya'dan fazla bir sözü uzatmak istemiyorum. Yağış da olacak, Sayın Vekilimiz de bekliyor. Konya'da vekil çıkarmanın bir önemi vardır arkadaşlar. Niçin Konya'dan bir vekil çıkarmak zorundayız? Bir değil, iki, iki tane bile, en az iki tane milletvekili. Şu anda yapılan araştırmalar, istatistikler bize onu gösteriyor. %6'larda, %5,5-6 arasında gösteriyor. Bu da yaklaşık 100-110 bin oya tekabül ediyor. Bu 110 bin, 100, biraz daha çalışırsak inan ki birden fazla milletvekili çıkarıyoruz. Bunu anladılar, bunu gördüler. Konya'da ise yaşayan, yüzyıllardır burada bulunan Kürt nüfusunun sahip olduğu bir nüfus potansiyeli vardır. 300 yıldır, 400 yıldır bu coğrafyada yaşamışlar. Dilini, kültürünü, bütün asimilasyon, bütün zorluklara rağmen unutmamışlardır. İnkar etmemişlerdir. Yaptığımız araştırmaya göre Konya nüfusuna kayıtlı 178 bin seçmen vardır. Bunun yanında Türk solu vardır, ezilen kesim vardır, o Kürt arkadaşlarımız vardır. Bunlarla beraber 250 bine yakın potansiyelimiz vardır. Bu potansiyelle 3 tane, 4 tane de milletvekili çıkaracağız. Bundan emin olabilirsiniz. Yeter ki kendimize güvenelim, yeter ki birbirimize destek verelim. Yine sandık güvenliği bizim için çok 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 önemlidir arkadaşlar. Ben bunlarla yine Yeşil Sol Parti'nin daha önceki parti olan bdp ile HDP o eski zamanlar 2004-2014 dönemlerinde seçimlere girdim. O zaman bunlarla yaşadıklarımız sorunları bir ben bilirim, bir Allah bilir. Bir bunların her türlü oyun, dalavereleri olur. Bunların yapacağı her şey vardır. Onun için sandığa gidip oyumuzu kullandıktan sonra o sandık görevlileri ve müşahitler kesinlikle oylar ilçe seçim kurullarına teslim edilene kadar bırakmayın. Oylarınızı oraya kadar götürün ve teslim edin. Islak imzayı ya da bir WhatsApp'tan bir fotoğrafını çekmeyi unutmayın. Oylarımıza sahip çıkalım. İnan ki milletvekilleri çıkaracağız, bundan emin olun. Bunları da bununla beraber biz niçin kısaca bir şeyler yazdık? Biz niçin geliyoruz? Biz niçin milletvekili olmak istiyoruz? Kısaca bunları da sizlere okumak istiyorum. Evet, savaşa karşı barış istiyoruz. İnkara karşı demokratik çözüm diyoruz.
Tekçiliğe karşı çoğulcu diyoruz. Ayrımcılığa karşı eşitliği diyoruz. Yasaklara karşı özgürlüğü diyoruz. Zulme karşı adaleti diyoruz. Sömürüye karşı emeği diyoruz. Yalana karşı hakikati diyoruz. Talana karşı doğayı diyoruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın diyorum.
Konuşması ve de şimdiden bizi meclis temsil edeceği için Vekilimiz Molla Şimşek'e teşekkür ediyor ve başarılarının devamını diliyoruz. Şimdi aynı coşkuyla, aynı heyecanla vekil adayımız Erkan Şengün'ü sahneye davet ediyorum konuşması için.
Bi serî da dayik û xuşara dibêjim bi ser çava hatine, hemî bi ser çava ser sera re hatine. Em li tu alanê ji vî qarşî vî sistema vî sistemê me serî dananiye. Em li vê dere coşîne, em ê daha pêş kevin û ser çava re hatine û ser sera re hatine. Bêjî serketin, bêjî yekitiya gela ser çava re hatine gelek spas dikim.
Konuşması için vekilimiz Erkan Şengül'e teşekkür ediyoruz.
Şimdi daha büyük alkış, daha büyük bir coşku ile 27. dönemde bizi tüm cesaretiyle, dik duruşuyla temsil eden Diyarbakır Milletvekili adayı Garo Paylan'ın konuşması için sahneye davet ediyoruz.
Teşekkür!
Merhaba şivere, hum bi hayratın, sen selam, sen şevan hatın. Sevgili dostlar, sevgili yoldaşlar, hoş geldiniz, baş göz üstüne geldiniz. Değerli dostlar, sizinle gurur duyuyoruz, gurur. Her bir şey hemen Zannettiler ki yılacağız. Zannettiler ki geri adım atacağız. Zannettiler ki diz çökeceğiz. Ama ne diz çöktük ne geri adım attık. Sizinle bu yüzden gurur duyuyoruz.
Sevgili Selahattin Demirtaş ne demişti? Bizler demir leblebiyiz. Bizi çiğnemeye kalkarsınız ama sizin dişleriniz dökülür demişti. Dişleri döküldü mü? Döküldü mü? İşte sevgili Selahattin Demirtaş'ı, binlerce yoldaşımızı 7 yıl rehin tuttu. Savaş politikalarını devam ettirdi. Ama bak hem ülkeyi bitirdi, hem huzurumuzu bitirdi, hem refahımızı bitirdi, hem soğana muhtaç etti, hem de kendini bitirdi. Değerli arkadaşlar, buradan size müjdemdir. Belki Recep Tayyip Erdoğan farkında değil ama 7 gün sonra gidiyor. Abbas yolcu! Abbas yolcu! Onu bizler götüreceğiz. Bu ülkenin Türk'ü, Kürdü, Ermenisi, Alevisi, Sünnisi bizi ayrıştıran, bizi bölen, bizi kutuplaştıran, bizi yoksullaştıran bu kadın düşmanı, doğa düşmanı, halkların düşmanı bu zihniyetten bir hafta sonra kurtuluyoruz hemen o. Bir hafta kaldı. Bir hafta kaldı. Yıllardır zulmediyorlar. Yıllardır. Büyük bir öfke var, farkında değiller. Anketlere yansımayan büyük bir öfke var. İşte değerli dostlar, bir hafta sonra sandıklara gideceksiniz. O öfkenizle sandıkları dolduracaksınız. Akşam ne yapacağız? Halaylarda buluşacağız, halaylarda. Değerli dostlar, ben iki dönem onurla, gururla sizin milletvekiliniz oldum. Umarım size layık olabilmişimdir. Değerli dostlar, şimdi il il geziyorum. Bu 20. ilim. Bursa'ya gittim. Bursa'da ne gördüm? Bursa vekil çıkarıyor. Aydın'a gittim. Aydın vekil çıkarıyor. Müjdeler olsun. Antalya'ya gittim. Antalya'dan 2 vekil çıkarıyoruz. Adana'dan 3 vekil çıkarıyoruz. Mersin'den 3 vekil çıkarıyoruz. Hatay'dan vekil çıkarıyoruz. İzmir'den 5 vekil çıkarıyoruz. Geri kalan illeri saymıyorum. Her yerde yeşil ve sol rüzgarı esiyor. Şimdi değerli arkadaşlar, Konya eksik kalacak mı? Kalacak mı? Kalacak mı? Kalmayacak. Bunu burada gösterdiniz. Buradan en az bir milletvekilini Ankara'ya gönderiyor muyuz? Gönderiyor muyuz? Gönderiyor muyuz? Sevgili Molla yoldaşımı, sevgili Molla yoldaşımı Ankara'ya gönderiyor muyuz?
Bakın arkadaşlar, her seçimde ben hep Konya'ya bakıyorum. Ya Konya hep bir eşiğe geliyor, orada takılıyor. Her yerden vekil çıkarıyoruz. Konya'dan vekil çıkarmamamız bizlerin üzüntüsüdür. Konya bizim için çok önemli bir merkezdir. Ve Konya'dan 3 vekil, 4 vekil çıkarma potansiyelimiz varken bir vekil çıkaramamamızı kabul edilemez. Şimdi sizlerden bir söz almak istiyorum. Şu kalan 7 günde ev ev, iş yeri iş yeri, fabrika fabrika çalışmaya var mıyız dostlar? Var mıyız? Var mıyız? Bakın önemli bir eşikteyiz. Kendinize güvenin. Buradan vekil çıkaracağız. Ama evde bekleyerek vekil çıkmaz. Ne yapacağız? Ev ev gezeceğiz. Sevgili kadın yoldaşlarım, ev ev gezecek miyiz? Yurttaşlarımızı ikna edecek miyiz? Bakın ne diyoruz? Bir oy Yeşil Sol'a, bir oy Sayın Kılıçdaroğlu'na, bir oy Sayın Kılıçdaroğlu'na. Niçin bunu diyoruz biliyor musunuz? Konya'dan en az bir vekili Ankara'ya göndermek için. Ama bir de tek adam rejimine son vermemiz gerekiyor. Bu noktada Sayın Kılıçdaroğlu'nun önemli bir çabası var. Ayrıştıran politikalara karşı daha kapsayıcı bir siyaset ortaya koymaya çalışıyor. Bu açıdan da bir oy Sayın Kılıçdaroğlu'na vereceğiz. Tayyip Erdoğan'ı siyaseten tarihin çöp sepetine göndereceğiz. Bir oy da Yeşil Sol'a vereceğiz. En azından sevgili Molla arkadaşımızı Ankara'ya göndereceğiz. Şimdi değerli arkadaşlar, biz ne diyoruz Yeşil Sol olarak? En az 100 vekil diyoruz. 100. En az 100 vekil diyoruz. Niye 100 vekil diyoruz biliyor musunuz? Bu faşizan ittifak, Cumhur İttifakı diyor ki biz 250 vekil çıkaracağız diyor. Allah Allah, bu ülkeyi yoksullaştırmış, fakirleştirmiş, perişan etmiş bir ittifak diyor ki ben 250 vekil çıkaracağım diyor. Diğer ittifak bakıyorsunuz eksik bir demokrasi vaat ediyor. Onlar da restorasyoncu bir ittifak. Onlar da diyor ki biz 250 vekil çıkaracağız diyor. Peki bu ülkeyi huzura, refaha kavuşturabilecek tek ittifak hangisi? Emek ve Özgürlük İttifakı. Emek ve Özgürlük İttifakı. Emek ve Özgürlük İttifakı'na 60 vekil yakışır mı? 70 vekil yakışır mı? En azından 100 vekil çıkaracağız.
Size şunu söyleyeceğim. Bu 100 vekil çıkarımızın barometresi neresidir? Konya'dır, Konya. O akşam Konya'ya bakacağız. Eğer Konya vekil çıkarmışsa Yeşil Sol'da 100 vekil çıkaracak. Hepimize müjdeler olsun. Peki bu 100 vekil ne yapacak arkadaşlar? Ne yapacak bu 100 vekil? Tek adam rejimine son vermiş olacağız. Yeni bir iktidar olacak. O iktidara tam anlamıyla güveniyor muyuz? Yeni iktidara hayır, tam anlamıyla güvenmiyoruz. Onların da içinde bazı milliyetçi unsurlar var, tekçi unsurlar var. Ve orayı sağ siyasete doğru çekmeye çalışacaklar. Biz ne yapacağız? Meclisteki bu 100 vekilimizin gücüyle parlamentoda demokrasinin rüzgarını estireceğiz. Kadın özgürlüğünün rüzgarını estireceğiz. Ekolojik, demokratik bir yaşamın rüzgarını estireceğiz. Ne zaman ki demokratik adım atmaya kalkarlarsa destek vereceğiz. Yurttaşlarımızın özgürlüğü için, huzuru, refah için adım atmaya kalkarlarsa birlikte uzlaşacağız, destek vereceğiz. Yeni bir anayasa için, eşitlikçi, özgürlükçü bir anayasa için birlikte çalışacağız. Ama ne zaman ki emekçinin, işçinin, kadının karşısında politikalar yapmaya kalkarlarsa bu 100 vekil arkadaşımız onların karşısında dikilecek değerli dostlar. Bunun için 100 vekil diyoruz, 100 ve Konya'dan da en az bir vekil diyoruz, bir arkadaşlar. Değerli dostlar, ben 20 gün önce yola çıktım, 22. şehrimdeyim. Ama yola çıkarken bir yoldaşınızı ziyaret ettim. Edirne'de sevgili Selahattin Demirtaş'ı ziyaret ettim. Saatlerce konuştuk. Ülkenin geleceğini konuştuk. Bu karanlık dönemin bitişini konuştuk. Selahattin Demirtaş'ın benden bir ricası oldu. Sevgili Garo dedi, nereye gidersen benim selamımı götür dedi. Sizlere Selahattin Demirtaş'ın selamını götürdüm dostlar. Buradan öyle bir ses çıkaralım ki Edirne'den sevgili Selahattin Demirtaş duysun. Hadi yoldaşlar, öyle bir ses çıkarın ki Edirne'den bu sesler duyulsun. Yalnızca Edirne'den mi duyulsun? Sincan'dan duyulsun, Kandıra'dan duyulsun, sevgili Figen Yüksekdağ duysun, sevgili Sebahat Tuncel duysun, Gülten Kışanak duysun. Buradan kadın özgürlüğü mücadelesi veren yoldaşlarımız cezaevinde. Gülten Kışanak, Sebahat Tuncel, onlara da bir selam gönderelim dostlar.
Bir Jin, Jiyan, Azadi diyelim hep beraber.
Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan,
Buradan bir de Leyla Güven'e selam gönderelim dostlar. Sevgili Leyla Güven'e selam gönderelim. Değerli arkadaşlar, bakın bir karanlık tünelin sonundayız. Bu tünelin ucunda ışık görülmüştür. Bu tünelin ucundaki ışığa doğru yürüyeceğiz. Ama bu bir hafta çok önemli. Bakın hem Konya'dan vekil çıkarmamız için hem de Tayyip Erdoğan'ı tarihin çöp sepetine atmamız için bu bir hafta çok önemli değerli dostlar. Bu açıdan hep beraber, hep beraber ama gece gündüz çalışmaya devam etmeliyiz değerli dostlar. Değerli arkadaşlar, ben buradan Mersin'e yolcuyum. Buradan Mersin'e yolcuyum. Mersin'de de en az 3 milletvekili çıkaracağız. Ve memleketimizin bütün şehirlerine seçimlerin sonuna kadar gitmiş olacağım. Ertesi gün Ardahan'da olacağım, Kars'ta olacağım, Van'da olacağım, diğer bütün şehirlerimizde olacağım. Ve size şunun müjdesini veriyorum. Her yerde yeşil sol rüzgarı esiyor. Bu yeşil sol rüzgarı sandığa yansıtmak bizlerimiz elinde. Burada sevgili milletvekili adaylarımızla birlikte sizlere bir kez daha selamlayarak sözlerimize son veriyoruz dostlar. Buyurun arkadaşlar. Hep beraber buyurun.
Merhaba. Yeşil Sol haktır. Hak burada.